Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Glitchtale'in sezon 2'sinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Sadece önce söylediklerim için özür dilemek istemiştim. En son bölümde Sans öldü. Geri dönme yeteneğimi her zaman yaptığım hataları düzeltmek için güvendiğim işleri daha iyi yapmak, bunu aniden arkamda bırakmak zor oldu. Daha iyi yapmak için. Sadece kimsenin zarar görmesini istemedim. Senin zarar görmeni istemedim. Frisk söylüyor galiba bunu. Yani beni affedecek misin Sans? Bu işe yaramayacak. Kardeşim Sans öldü. Pislik Betty yüzünden. Ezreal iyi misin? Ne oldu? Sans nerede? Abi ağlayacağım. Kardeşim daha öldü demedi yalnız. Kararlı kalmaya çalışıyorum. Bunu Gaster'a söylemeliyiz ve diğerlerine. Betty birisine zarar vermeden önce Kuma enerjini beni eğlendirmek için harcama. Onu diğer hasatlarımız için korumamız gerekiyor. Ruhlardan bahsediyor. Bu ruh yeterli mi? Bunu Kumu söylüyor. Ondan hala büyü içebilir misin? Bu plana başlayabileceğimiz kadar güç var anlamına geliyor. Başlama vakti Kumu. Seni pislik. İnşallah Chara gelir de senin ruhunu patlatır. Asgore. Onunla şimdi konuşmam gerekiyor. Kim bu?
Miss.
Geçmene izin veremeyiz baya. Benden mi? Evet biliyorum. Şimdi iki canavarlar da Asgore ve Papyrus konuşmam gerek.
UNDYNE. İlk defa UNDYNE konuşurken gördük. Asgore. Üzgünüm. Ya ben kısacağım, ses çıkarıyorlar. Azıcık. Senin için çok önemli, bir dakika. Senin için çok önemli birisini aldım. ÇN bu kadarını kızından bahsediyor. Beni affetmezsen anlarım ama bu eski kral özür dilemek istiyor. Özür dilemek istiyor. Asıl özür dilemesi gereken kişi benim. Çok kötü bir şey yaptım. Ve buraya yardımını istemeye geldim. Bir canavar benim yüzümden öldü. Sans. O bir iskelet miydi? Kısa olan mıydı? Evet, öyleydi. Papyrus haklıydı. Benimle gel. Onun kardeşine bir özür borçlusun. <laughs> UNDYNE. Papyrus bir seninle konuşmak istiyor bu Sans hakkında. Bu önceki gecede hissettiğin konusunda haklıydın. Biliyorum ama bunu yapan insan değildi. Ama ben olmasaydım o yaşıyor olacaktı. Evet, Sans'ın gücünü emdim. Gerçekten üzgünüm. Pislik. Affedilmeyi hak etmiyorum. Zaten affedilmeyeceksin. Sus. Bunu sana nasıl yapabildiğimi bilmiyorum. Geri dönmeyi dilerdim ve... Sen de çok şey yaşadın değil mi? Seni affediyorum. Kızı aklına geldi. Teşekkürler. Gaster? Alphys. Alphys! O burada ne oldu? Gaster önceki gün aradı ve bana Sans'tan söz etti. <laughs> Ne dedi orada?
Ne sansmış ya. O kendini iyi hissetmiyor. O nerede? Ay, o nerede? Gaster. Ulan pislik şey. Dün gece canavarların yüzlerce yıldır görmek istediği yıldızların ölü alevlerden başka bir şey olmadığını fark ettim. Ağlayacağım. Doktor Gaster? Bana bunu söylemeye geldiğine inanıyorum. Bunun hakkında bu şey seni uyarmak zorundayım. Frisk. Bunun hakkında bu şey seni uyarmak zorundayım. Frisk, şu an koşullarda bir şansın yok. Aynı zamanda korku pembe ile aynı olan sadece bir kararlılık ruhu olabileceğini ise keşfettim. Korkunun sadece kararlılığı yenebileceği doğru olsa da sadece kararlılık korkuyu da yenebilir. Pembe, hayır, gitme oraya. Endişelenme Frisk. Korku yenilebilen bir şeydir. Senin kararlılığın yenilmez. Senin sınırın yok çocuk. Unutma bunu. Frisk, Sans'ın intikamını al. Gitme Alphys. Alphys gitme. Alphys gitme. Şimdi. Alphys. Alphys'ten ne isterim? Hayır Frisk. Bir dakika. Çok özür diliyorum. Birazcık geri. Gel bakalım diyor. Ezreal ve pembe kapışıyor. Ezreal Dreamer'a dönüştü. Ama Ezreal Dreamer biraz daha büyük. <laughs> Elfis kitapla vuruyor. Geri birleşiyor. Ona ne kadar vurduğumun bir anlamı yok. Şu şey her neyse yok olmuyor. Mesele de bu Frisk. Bu yeterince güçlü değildi. Yapma, yalan bu.
Sen ve Ezreal okula gidip orayı kontrol etmelisiniz Frisk. Bu şey ne planlıyorsa bu lekeler şehrin her yerindedir. Yerindelerdir. Biz, peki ya sen? Doktor Alphys ve benim bir planımız var bu şeyi durdurmak için. Biraz daha açalım sesini. Ama GASTER, başarısız olmayız. Başarısız olmam.
You alright?
Sen iyi misin? Evet, teşekkürler. Ezreal. Okula gitmemiz gerekiyor. Bu şeyler her yerde olabilir. Alphys, hazır mısın? Evet. Evet. Alphys'in sesini yapmak çok zor. Yapmayın, açmayın, yanarsınız. Neden çalıyorsun? Sadece aç şunu. Ama ya uyuyorlarsa? Ama ya uyuyorlarsa? Bu Papyrus. Çekil oradan. UNDYNE, ne yapıyorsun ya? UNDYNE, çocuklar. Oh, merhaba Alphys, kapı için üzgünüm. Oh, onun için endişelenme. Sans'ı öldürdün seni pislik. Sans ve Flowey Revenge. Ne oldu GASTER? Papyrus. Papyrus yolundan çekil. Abi ben bunu yine kızıyorum. Eğer onu incitirsen çekilmem. İnciteceksen çekilmem. Sen ve ben bunu hissettik. Eğer bu kadın olmasaydı o hala yaşıyor olurdu. Onu incitmek de onu geri getiremeyecek sonuçta. Gebert lan. Ve o üzgün. Gerçekten, gerçekten üzgün. Bu kadın bir yamuk yapacak ha. Yardım etmeye geldi. Haklı olmandan nefret ediyorum. Ne? Ben kimi aradığını biliyorum Doktor GASTER. Onun nerede olduğunu sana söyleyebilirim.
Döv onu. İyi o zaman. Frisk, Asriel, sizi okulun önüne ışınlayacağım. Bak bu kadın bir yamuk yapacak. Eğer sorun olmazsa ben de onlarla gidebilirim Gaster. Tabii ki de olmaz ekselansları. Bayan Undyne en iyisi siz insanların iyi olup olmadığından emin olun. İnsanlar bu küçük canavarlara karşı çok savunmasızlar. Undyne adamsın. Neden ben? Sorun yok Undyne. Ben iyi olacağım. Senden endişelenen yok. Endişelenen yok. Peki eğer öyle diyorsan doktor. Geri döndüğün zaman işin bitince bizi beklersin. Gaster'ın sesi de çok zor. Gaster bekle. Çuu. Dikkatli olun. Sen demesen. Asriel. Bunu sormak için doğru zaman olmadığını biliyorum ama bu olaylar bitince yakalamaca oynamaya <laughs> ne dersin? Olur baba. Evet çok zamanlıydı yani. Hadi oynayalım şimdi. Dünya umurumuzda değil. Hadi gidelim. Bu yoldan koşun çabuk. Git buradan. Senin ruhun zayıf. Buradan gidin çabuk. Gitmezlersen olur. Bu kadar cesaretli olduğun için teşekkürler çocuğum. Şimdi git ve arkadaşlarınla güvenli bir yer ara. Çocuğum dedi ya, Toriel olduğunu anladım. Ben bunun çaresine bakarım. Ha, bakarsın. Çekirdeği büyütme tersi. Alphys talimatlarımı anladın mı? Evet ama eğer bunu aktif etmem gerekirse ve sen hala onun içinde olursan... Bu kapı kapanınca ne olursa olsun bunu açma. Bu sadece son çare bir önlem. O şey perişan varlığından silinene kadar odadan çıkmak için niyetim yok. Doktor Gaster o 10 saniye içinde girecek. Hadi Gaster, kapıyı kapat şimdi.
Hadi be Gaster, gebert şunu, al şu Sans'ın intikamını. Sen türünün ilkisin. Ve senin sonuncu olacağından emin olacağım. Sans'ı öldürdün, işin zor senin. Wingding fontu ile ikili. Demek beklediğimiz dualite. Gaster ışınlanabilir. Sen ışınlanamıyor musun Gaster? Gerçi Sans Gaster'dan daha güçlüydü. Sans da yani. Hani bu kum olmasa sen ne yaptın? Lan Chara taklidi yapma oğlum. Gerçi Chara'yı yenmişsin ama. Of. Sans'ı öldürdün. O kadar kolay kolay ölmez bu Gaster. Ama gayet ne yapacağını biliyor gibi gözüküyor. Tak. Evet. Bu savaşı niye heyecanlı anlatmanın, çok hızlı bir savaş değildi yani. Küçük kız kardeşimi arıyoruz, kantindeydi ama onu bulamadım. Allah rahmet eylesin. Lütfen onu bulmamda yardım edin. O şeylerden bir tane daha geliyor. Oh. Frisk. Frisk. Bu Frisk. Lütfen bize yardım et. Lily'yi arıyorum. Küçük kardeşim buralarda olmalı. Kindergarten'a mı döndük şimdi? Kindergarten'ın tam tersine mi döndük? Teşekkürler. Onun yardımı olsa da onu bu kaosun içinde nasıl bulacağız? Aa, orada. <laughs> Git, ben seni korurum. Pek sanmıyorum. Hadi bitir şunun işini Gaster. Gaster yorulma. Sen de aynı oğluna çekmişsin. Bunu ne kadar daha kullanabiliriz Kumo? Birkaç kez daha. Gaster sen bu musun ya?
Hadi Gaster. Burada bitti çocuk. Bunu bitiriyorum. Kardeşim siz daha Chara'yı yenemiyorsunuz. Chara'yı yenen kişiyi mi yeneceksiniz? Kumu koş. Koşmaya da. Bir şey olmaz olmaz. Aa, bombalar. Tak. Gaster Blaster. Kesin kumu gelecek. Au. Büyük bir Gaster Blaster attı ama kumu geldi kurtardı. Lily yardım et. Ben buradayım. Orada. Hey bekle. Ondan uzaklaş. Kesin o yalan. Cam, thank. Teşekkürler. Kumu. He, Kumu'yu öldürdü. Aa, şimdi eşit. Buradasın. Öldür, ölmemiş. Kanka sen Sans'ı öldürsün ama. Gaster Blaster. Eğer sadece şunu alabilirsem bir tane daha. Aha, bir insan ruhu aldı. Hayır. Kem'inkini aldı. Kem. Kem'i nasıl öldürürsün? Lily, ay Betty güçlendi. Lily ne alaka? Rabafobisi. Bu kelimenin birden fazla anlamı var mı? Ne oluyor lan? Gaster Blaster kendine çekiyor. Gaster Blaster kendi tarafına çekti. Onları yok edemiyorum.
Hayır. GASTER kaç. Işınlan, bir şey yap GASTER. Pislik. Pislik. Hayır GASTER. GASTER da ölüyor. Sadece plan B'yi kullanacağız. Herkesi hayal kırıklığına uğrattım. O nerede? ALPHYS ne yapıyorsun? ALPHYS ne yapıyorsun? GASTER. Aha. Oy! Öldür onları Kumu. ALPHYS. Jessica ışınlayıcıyı kullan. Sen ve GASTER buradan gidin. Alphys'in sesi çok zor. Bu artık sadece iki kişi ışınlayabilir. Ama ALPHYS bir planımız vardı. Eğer GASTER onu öldüremezse diye bir tuzak kurmam gerekiyordu. Ama sadece orada durmayı ve ne olacağını izlemeyi reddettim. Bu sefer korkağı oynamayacağım. Kim demiş ALPHYS korkak diye lan? <laughs> Çabuk! Dikkatli ol. Kumu çıkıyor. Tehlike silici aktif. Kumu buraya gel. Bu kalkan beni siliciden koruyacak. Sadece onları tanımlayacak ve ne zaman yaparsa biter. Bu silah önüne çıkan her insan ve canavarı yok eder. Güçlü varlıklar belirlendi. Siliş işlemine başlanılıyor. Öldür lan ALPHYS. UNDYNE geri döndüler. Dayan GASTER. Ne oldu? ALPHYS nerede? O şeyi öldürme hakkında bir planı olduğunu söyledi. Bekle UNDYNE. UNDYNE girme. Seni de kaybetmeyelim. Önleme kaldırma sırası. Evet, işe yaradı. Bence yaramadı.
Ana, no, nasıl kurtuldu? Hayır, Alphys'i öldürdü. Sana kim canavar olduğumu söyledi? Ya da bir insan. Alphys. Undyne öldür onu. Oha. Oğlum Alphys'i kestin lan. Undyne yen şunu. Kendi tarafına çekti mızrağı. Undyne'ı da öldürdü. Ne oluyor lan? Esinti içinde titreşen ruhumun sallandığını hissedebiliyorum diyor. Tek bir darbe ile bile geri gelinen her şey. Tüm gücü kullanarak sadece kendimi koparmaktan alıkoyma. Seni sadece yürürken izleyebilirim. Ulan çarpacaktı araba, ölecekti işte ya.
Holding on to everything, even when
Bundan sonrası şarkı galiba. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.